Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. G T A San Andreas Definitive Edition'a tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır bir G T A videosu çekemiyordum. Bundan önce bir Expedition videosu var. O da aslında yanlışlıkla sesi kaydetmediğim için öyle bir <laughs> yayınlamak zorunda kaldım. Ama dedim ki böyle yayınlamak daha güzel olur. Diğer videoları da herhalde sessiz bir şekilde yayınlarım. Yani Expedition için. Aslında G T A videosu çektim. iki saatlik. Ama ne hikmetse sesi kaydetmemiş, kaydetmemiş program. Artık yalan oldu <laughs> videolar. Tekrardan artık oynayacağım. Şimdi O G Loc'un görevine gitmeden önce benim hatırladığım yer fethetme olayı açıldı. Yer fethetme diyorum. Yani yer alma, çete savaşları olayı açıldı. Şimdiden bir iki tane bir çete savaşına girelim diyorum. Mesela şuradan kim var bizim arkada? Aha, hemen şurada başlatalım mesela.
What was you saying?
Mesela sen bizde misin? Yok.
Yeah, in my class now.
Aynen, çete savaşı görevi başladı.
They all mine.
Mesela dur abi.
For the Grove, dude, we gotta put work in.
Tamam.
I love my hood, C J. I'm damn.
I'm packing heat, fool. Hey, give me that paper.
Çete gücü diyor. Bilmiyorum nasıl çete gücü oluyor.
No,
Oo, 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 ne kadar da... Ne yapıyor lan bu?
give me that money. That ain't no lead in you.
Evet, ilk dalgadan kurtulduk.
That's going in my retirement fund.
İyi bir olumlu reaksiyon aldık mı diyeyim, ne diyeyim. Yine arkadan geliyorlar. Değil mi? Aynen. üç kişiyle.
You want some lead in you?
Blast the fool. I do this.
Oo, ellerinde A K kırk yedi var. Abi hepsinin elinde bunlar var.
Homeboy.
Kaç oğlum.
Go ahead, I got your back. Let's go. Hey, I got this, I got this.
This it? Oh! Hey, what's cracking now?
Abi öleceğiz ha.
Get out of my way.
Hey, I have that now.
Şundan.
Come on, baller, come on. Get my back, dude, get my back.
What's popping now?
Love rolling on these fools.
This all you giving me?
Çok güzel ya. Burası zor bölgeymiş ya.
You in it for life, huh?
Aha, aldık. Hayırlı uğurlu olsun. İlk bölgemiz Grove Sultanlığına.
Give me that grip.
Bunu şuraya da alayım.
Give me them chips.
Bak bak. Diyorum ki şu bölgeden de bir saldırı başlatalım diyorum.
Oh yeah? What's happening, fool?
Bir gitti. Ya
Come on, let's do this.
hepsini öldürdü şerefsizler ya.
Hey, you need a hold. You wanna roll with me? What you think? Oh.
Fuck you, Paula, bitch.
Ya abi ya.
Hey, watch my feet, homeboy.
That's mine.
Nerede bunlar? Nerede dedim, direkt karşıma çıktı. Saldıran sensin. Sen niye saklanıyorsun aşağı doğru?
Send them ducats over here.
Eğiliyor ya. Kim ateş ediyor? Oha, ölmedi.
Yeah, them my ducats now.
Give it to me.
Oh yeah, that's right. I'm just a mark.
Dog. Fuck you, Paula, bitch. You like those fucking ducks?
Ah!
İkinci dalga da gitti.
Hey, I'll have that now.
Ay arkadaş, nereye çıktın ya?
Hey, my
You wanna get ventilated?
Kaç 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 kaç.
Hey, pay a nigga.
Oh, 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 oh. Ölemem. Evet, burası da bizim oldu. Evet, Grove Sultanlığımız büyüyor arkadaşlar. Buradan buraya kadar geldik. Şu tarafı da alsam yeterli. Şu taraf mı olsun yoksa başka taraf mı olsun bilmiyorum ama. Üstümüz.
Abi gel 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 gel.
You wanna get bust? Come on, dude. Roll with me. Hey, follow me, dude.
Sen de sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen, sen de gel.
Sure, I roll. Hey, homies, get over here. Let's roll, homie.
Hey, man,
Sen de gel.
Fast.
pass the joint.
Aha, harika bir grup.
Whatever you need, C J.
I wanna get my drink on.
Dört tane kişiyle şurada bir çete gücü oluştura şey bir yer daha fethedelim. Aa, bizim Big Smoke'un evi.
Ball is gonna cry tomorrow.
Ne oluyor lan? Dur lan, dur lan, dur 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 dur.
You wanna get smoked, baby?
Come on, y'all.
Aha, başladı.
Give me that boy.
Come on, y'all. What's up? Come on.
Ne yapıyorsun lan?
Hey, bitch. Let's make it crack.
Keep their hands down. You in it for life, huh?
It's on, y'all.
Say my man.
Down.
Right, right here.
Mob these suckers.
Oo. Allah kahretmesin seni ya.
So you. Let's smash these punks.
G's up, fool.
Let's do this shit.
Give me them chips.
Bir tane kaldı. Hepsi öldü.
Hey, dog.
What's cracking now?
Oo.
Move forward, dog. Move forward.
What you say to me? Yeah, them my ducats now. Hey, you need a hole put in, huh?
Arkadaş ya.
What you think now, fool?
Oo. Evet, burası, burayı da aldık.
Give me that grip.
Daha beş dakika olmadı, hemen yine saldırı altına geldi ya. Ne ara, ne oldu be?
You wanna get bust on, huh? That's mine.
Oha.
You want some lead in you, huh? Hey, pay a nigga.
Yeah, yeah, yeah. It's your man O G Loc in the house, baby. And I'm gonna drop it down for all my real gangster niggas. All my gangster bitches. Speaking about gangster, look at my man C J right there.
Gangster, gangster.
C J, one love, nigga, one love.
Low. Thought the motherfucking microphone broke.
<laughs> Şarkıya bak lan.
Hey, hey, what's up, homie?
What's up, Ryder?
G, all the homies in the back, man, away from this whack music.
Hey, what's up, baby? It's low, baby.
Man, I feel you.
It's low, it's low, no joke, no joke.
Come on.
I'm the man in the place. Punch you in the face. A gun in my waist. It's low, baby.
Damn, man, his lyrics is horrible.
That dude needs some work, man.
Hell yeah.
What up, fellas?
Hey, what's up with you, baby?
So you back on the block, huh?
Hell yeah.
You a real killer, huh?
What he done that I ain't, huh?
Let's stall him out, nigga.
Man, relax, man.
Hey, a Ballas posse's about to run up. They're headed up here right now.
Looks like we backed them ballers against the wall, huh?
Hey, C J, strap up. It's Grove Street. Damn, man. I go get us some more backup.
Okay, get some cars, block the road. The rest of y'all get heated.
Abi hiç kimse ön, ön taraftan şey yapamamış ya. Ha, ani baskın mı oldu diyorsunuz yani?
Pick your position. Carl, get some cover. Jump on them fools.
Abi. Oğlum öleceksin lan.
Hey, hey, look up. More of them on the bridge.
<laughs> Tak tak tak.
G's up, fool.
Carl, cover the alleyway.
Hallederiz. Çekil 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 çekil. Önüme çıkmayın abi. Önüme çıkma lütfen.
Behind us, C J, behind us.
Önüme çıkma. Bak önüme çıkacaksın.
Önüme çıkacağım bak, öleceksin şimdi. Abi siz salak mısınız? Niye ben vuruyorum sadece? Ya sen ne yapıyorsun Sweet? Bu ne ya? Bu hareketler ne?
Grove this King?
Man, I ain't never seen the Ballas roll that deep before.
Yeah, they heard Carl Johnson was running with his brother again.
Yeah, for sure.
Come on, let's get back to the party.
Shit, man, once Loc got off the mic, then the party got started.
Evet, görev bitti. Başarıyla tamamlandı da. Sadece ben savaşıyorum kardeşim. Bu ne ya? Bir tane adam vurabildiler. Ne yapalım? Ha pardon, ilk önce bir save'leyeyim ondan sonra. Şuradan. Evet, şimdiki görev Officer Tenpenny'nin, yani Memur Bey Tenpenny.
Roll, punk.
Oo, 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 oo. Araba, araba o kadar hızlı gidiyor ki tutamıyorum ha. Tutamıyorum, araba, araba havalanacak. Uçacak araba. <laughs> Havaya uçacak.
Move, chump, before I get upset.
Araba, evet, harika oldu. Tam da istediğim gibi. Patla sen de. Aa, hiçbir şey olmadı lan, sadece bu patladı. Hiçbir şey yapmıyorum. Bana move it diyor. Hiçbir şey yapmıyorum ki. Arabada yok ki, arabaya bineceğim bir yer.
I mess with girls and guys, so.
Lan yanlışlıkla çarptık işte. Sen de ne bağırıyorsun bana ya? Vurmayın size ya. Bir şey yok, bir şey yok, devam et. Bir şey yok, bir şey yok, devam et.
Carl!
Damn.
Where you up?
Shit.
Where you running off to, Carl? I thought we were friends.
Yeah, whatever.
As an officer in charge of putting an end to gang violence, I find myself in a difficult moral position, Carl.
Yeah, right.
Carl, I'm hurt. I truly am. And just as I was about to help those poor Grove Street boys.
Oh, yeah? How?
I like the status quo, Carl. I like having all you bastards doing my job for me, blowing each other's guts all over the side.
Dumb bastards.
Now, if it's brought to my attention that one tribe gets an unfair advantage over another, that truly troubles me, Carl.
So what you saying, man?
I'm saying the Ballas have brains, Carl. They watch the news. I'm saying they're making friends, cutting deals, and tooling up for more than half-assed drive-bys. Lots of cheap guns coming into America since the fall of the wall, Carl.
Man, cut that bullshit, Tenpenny. Just say what you mean, man.
Go check out a busy freight warehouse down the docklands and you'll see what I mean, Carl.
Yeah, okay.
Y'all take care now.
For sure.
Evet. Araba bu mu? Orada var mıydı araba? Buradan çık git işte ya. Ne uğraşıyor? Allah yanlışlıkla oldu ha.
Won't somebody do something?
See you, honey.
I'll never get a break.
Bizi görmediler değil mi?
Got a great beaver. Nice one bag.
Tek attık herhalde. Aha.
You blind?
Feel the car.
Oh, shit, I got...
Bende bu yok muydu ya? Ama denge bu ne? Ne yapıyor lan bu?
Yeah, them my ducats now.
Bu açılıyor mu? Vallahi açılıyor. Ne yapacağım biliyor musun? Adam gelir çarpar mı diye buraya koydum ama.
You wanna get ventilated, huh? Give me that money. What was you saying?
Kim ateş etti? Aha, yok oldu reis. Mükemmel bir Türkiye. Yok oldu reis.
Hey, give me that paper. Oh, yeah, that's right. Give me some more.
Kim ateş ediyor be? Hepsi bitti. Burada bir şey yok. Çık buradan. Al bunu. Harikasın. Burada bir şey daha var mıydı? A K kırk yedi varmış.
I'm strapped, motherfucker.
Geliyorum abi. Dur bir.
Ateş edip durmayın. Şurada bir şey var mıydı? Yokmuş. Tamam abi geç.
You wanna get smoked, baby?
Bak arada adamı görüyorum. Kafasına yüz tane böyle sıksam bile yine değişmeyecek herhalde. Ölmeyen adam yapmışlar.
You wanna get bust on, huh?
Ha, buradan öldürdüm lan. <laughs> Çok iyi be. <laughs> Geçmesini engelledim bildiğin ha.
Just a little money for old C J.
Yakmadık ha. Normalde yakılıyordu bildiğin. Adamı buradan öldürdük ha. İyi. İyi. Çok iyi. Ruslara mı benzetiyorlar bunu şimdi? Vay be.
With a mean bastard like you around, crime really don't pay.
Hay arkadaş dokuz on yedi diyor. Kaç? beş saat var. Lan o benim araba. Yok o benim araba değil. Aa, arabayı çaldı lan adam. Oğlum jet gibi. Ya bu salak bak yine aynı şekilde takıldı. Burada bir sıkıntı var abi. Adam arabayı çalıyor sonra gidiyor oraya çarpıyor.
Gangsta way, huh?
E ne abi? Ay salak ya. Ay salak herif ya. Ay salak herif ya. Ölmedi de ha.
Carl, what's up, baby brother?
What's happening?
Peep this. Tenpenny just came by. Said that one of them ballers that you and Smoke laid out, Lil Weasel, is getting buried and all the O G's gonna be there.
At a funeral?
Yeah, we just catch all those ball sack ass niggas at one time.
Hey, what up? What's going on, dog?
At a funeral.
Just like mamas.
What up, family?
Let's go pop these motherfuckers out.
What's up, man?
What's cracking?
Hey, look, we gotta go do something real big.
What's poppin', nigga? What up, kinfolk? What up, dog?
Put Grove Street on the map for good. For life.
All right, nigga.
Grove Street for life.
Let's roll.
We gonna need some allies.
I'm gonna put in some work. You down? For sure, I roll.
Well, he say he's taking me to Ventura.
Jump in, family.
We go round back to Little Supper Cross and sneak over the wall.
Kane, ain't that cat front yard royalty?
Yeah, so if there's a hint of trouble, he's a no-show.
Slow this motherfucker down.
Sakin. Oğlum niye yaşıyorsun ya?
Man, take it slow and steady. C J, you a maniac, man.
Raise up, C J.
Manyağım çünkü oradaki adamı gördüm de ondan bakalım ne yapıyorsunuz diye.
C J, I'ma get this back.
Hmm, bir anda önüme çıktı. Ben ne yapayım ya?
This is it. Okay, C J, come on over.
Geldik.
Y'all take up positions and wait for Kane. Here he comes. Looks like that buster's wearing armor.
Toprağın altında.
Might take a round or two to drop his ass.
Betonun altında.
Okay, C J, you take Kane, and we'll take the rest of these fools out.
Ya hiçbir sıkıntı olmadan bitireceğiz, bekleyin.
What you say to me?
Head to a ten thirty-seven in Central Vinewood.
What you dudes waiting for?
Oh, what's
Oh, I'm moving up.
Respond to a ten thirty-seven East Vinewood.
Next one, C J.
Hadi lan. Ee? Hadi win.
Okay, everybody in, let's roll.
Get in, homie.
Oo.
Got tell.
C J, I warned you.
Kaybolduk. Haha.
Man, we was a force back there. Everybody go home, stay low. We ain't seen each other all day. Copy? I'll catch you later, Carl.
Aynen. Tamam işte.
Oh, homie, that
Bu görevi de yapmış bulunduk. Şunu da alalım. Şuraya girelim. Yukarıdan şunu bir alalım. Tamam, kaç oldu? üç bin beş yüz. Yeter de artar herhalde ya bundan sonrası. Aynen. Şurayı yaptık. Evet, şimdilik burada bırakalım o zaman. Bundan sonraki görevde şu topladığım spreylerle sprey görevlerinin hepsini bitirmeye çalışacağız. Bundan sonraki görev direkt sprey görevleri olacak. yüz tane sprey görevi bayağı uzun sürecek ama yapmaya çalışacağız. Ben kısacağım zaten hepsini. Ee, neyse. Dediğim gibi şimdilik burada bırakalım. Tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.